Ayna.
Peki dar salonları daha geniş göstermenin ipuçları sadece mesela beyaz duvardan mı geçiyor yoksa ayna kullanmak vesaire gibi örnekler de verebilir misiniz?
Zaten ayna en büyük yardımcı.
Evet.
Çünkü aynanın bir illüzyon etkisi var. Dolayısıyla eğer ki dar bir salonunuz varsa büyük çaplı, büyük ebatlı kullanacağınız bir ayna orada yaratacağı illüzyonla size o alanı daha geniş gösterecektir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra mesela mobilyalarınızın altının açık olmasını tercih edebilirsiniz. Mesela altı kapalı kanepeler daha basık olacağı için yere o biraz daha kapatır.
Hmm. Doğru.
Altı açık olursa daha aynen, daha havadar, daha ferah tutar.
Daha havadar sanki. Hı hı.
Tavanlara yakın raflar konulabilir. Çünkü göz o zaman rafa odaklanacağı için aynı şekilde yükseklik hissini fazlasıyla arttıracaktır. Bir göz yanılgısı yaratacaktır.
Hmm, güzel. Böyle raflar, kitaplıklar gibi şeyler.
Evet, aynen. Hem bu depolama alanı, muhafaza alanı hem de mesela çok obje alan kişiler için güzel bir sergileme alanı da oluşturacaktır.
Hı hı. Çok güzel. Işık mesela. Işık ne kadar etkili?
Işık çok etkili. Işık göze de zararlı olmaması lazım. Yani
Tabii göze zararlı olması lazım ama bir de dekorasyon açısından da aydınlatma şeylerini söyleyebilir misiniz? Neler kullanalım?
daha çok gün ışığı diye tabir ettiğimiz aydınlatma rengini tercih edersek evin içerisinde o ışık bizi daha az rahatsız eder.
Hı.
Eğer ki beyaz ve renkli ışıkları tercih ederseniz bu sizi daha çok yoracaktır. Bir de ışığın önemli olan doğru bir şekilde alana yayılarak o mekanın içerisinde hissettirilmesi. Çünkü tek bir alandaki ışık belirli bir alanda bir yoğunluk yapıyor ama belirli yerleri karanlıkta bırakıyor. Bunun doğru bir şekilde hesaplanarak, doğru bir şekilde yayılarak kullanılması daha doğru. Bir salonunuz varsa geniş, mesela normal spotlardan bir ışıklandırma yapılabilir. Güzel bir avizeyle ortasında destek de yapılabilir. Veya kitap okumayı seviyorsanız bir berjerinizin yanında bir ayaklı bir aydınlatmayla böyle evet hareketli bir aydınlatma da kullanılabilir.
Keyifli olabilir.
Dediğim gibi zaten bunların hepsi yaşama yönelik bir şekilde aydınlatmalar, ışıklar planlanarak hareket ediliyor.
Evet.